Hapiste olduğun için mutlu musun Ayşe Melek?
Evet.
<laughs> Biz böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Tavana kadar uzadı. Ayşe Melek abisiyle birlikte yaptı. Ayşe Melek, Ayşe Melek düşüyor, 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 düşüyor. Gel bakalım. Gel Ayşe Melek.
Geç tünelden ben de geçiyorum.
Bu parkurdan geçiyorum arkadaşlar.
Parkurdan.
Of.
Eğlenceli mi?
Evet. Hem de nasıl? Arkadaşlar siz de mutlaka bundan yapın.
Abisiyle birlikte eğlenceli vakitler geçirdi Ayşe Melek. Tünel yaptılar. Şuradakiler neydi Ayşe Melek? Bunları da bir tanıt bakalım, ne yaptın?
Daire.
O daire. Bu ne?
Dikdörtgen.
Diğeri.
Üçgen prizma.
Aferin Ayşe Melek bildi. O da hayır, o üçgen.
Daire.
Bilemedi.
Üçgen.
Evet.
Olsun, karıştırabilirsin.
Aynen. Bu da kare yaptı Ayşe Melek.
Kare. Kare arkadaşlar.
Şimdi Ayşe Melek tekrar tünele giriyor. Evet, çok eğlenceli bir oyuncak.
Abi dur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.